Beşiktaş Erzurumspor'un maçı var.
Dur ben
Hangisi kazanır?
Ee, Erzurumspor tabii ki de Erzurumspor.
Erzurumspor.
Tabii.
İstanbul'da oynanacak maç.
Ee, Biz oraya gidiyorduk zaten.
Sizce hangisi kazanır? Beşiktaş
Erzurumspor tabii.
Erzurumspor.
Süpersiniz.
Değil mi?
Skor olarak kaç olur?
iki bir olur bence.
üç bir.
Hangi takımla? üç bir.
Beşiktaş'la Erzurum.
Beşiktaşlıyım lan. <laughs> Aslında Beşiktaşlıyım ama Erzurum'u tutayım. Yani üç iki falan biter herhalde. üç iki, bir.
Hangisi kazanır?
Erzurumspor kazanır büyük ihtimalle. üç bire Erzurumspor kazanır.
iki bir Erzurumspor. üç bir Erzurumspor.
Gönlü Erzurum kazansın. Ben ne yapayım? Allah'a Erzurum kazanır.
Evet.
İşte de dünyanın en iyi şeyi olsa karşılaşması olur bile Erzurum başka. Dünyada da Türkiye başka.
Bence Beşiktaş alır. <laughs>
Erzurumspor alır.
Erzurumspor. Skor tahmini?
iki bir diye düşünüyorum.
Beşiktaş.
Evet. Kaç kaç?
iki bir. üç bir.
üç bir Erzurum alır.
Evet.
Beşiktaş.
Vallahi onu Allah'ın bileceğidir. Bence Beşiktaş kazanır. O Allah'ın bileceği tabii herkesin sırrı ayrı ayrıdır. Ama bence Beşiktaş kazanır.
Kaç kaç?
iki sıfır olacak. Tabii benim tahminime göre iki sıfır olacak dedim.
Ama İstanbul'da oynanacak maç.
İstanbul'da olsun, nerede olursa olsun.
Erzurumspor diye güveniyorum abi. Evet. Taylan bu sefer atsın yine abi. <laughs> Şey, evet abi. Erhan Başsan <laughs> asist yapsın abi.
Evet. Beşiktaş Erzurumspor maçı var.
Evet.
Sizce skor ne olur? Kim kazanır?
Valla ben Fenerbahçe taraftarıyım. Küme düşmemek için Beşiktaş kazansın. Biz zaten altta uğraşıyoruz. Bizim derdimiz küme düşmemek.
Sizce Erzurum mu kazansın Beşiktaş?
Ben hiç ilgilenmem.
Abi gerçekçi konuşmak gerekirse ben bir Erzurumluyum. Ama büyük ihtimalle Beşiktaş fark atar bize yani. Yani gerçekçi konuşursak. Ha biz, e, ben bu Darıca'da yaşıyorum bu arada. Dadaşlar olarak yerimizi alacağız ama gerçekçi konuşmak gerekirse Beşiktaş daha favori yani.
Benim gözümde şahsen Erzurum e, oynarsa eğer beraberlik, yeni galibiyet alamaz diye düşünüyorum ama beraberlik veya Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. Skor dersen de iki iki veya üç iki o civarda Beşiktaş kazanır.
Erzurumspor kazanır.
Erzurumspor.
Tabii ki Erzurumspor.
Kaç kaç olur?
Kaç kaç olur? bir bir olur bence. Ya da berabere kalırlar ya da Beşiktaş, bilmiyorum ya. Ne bileyim.
Kafam karıştı.
Kafam karıştı.
Evet. Ama Erzurum?
Erzurum kazanır.
Kazanır.
Evet. iki bir diye tahmin ediyorum.
Beşiktaş.
Erzurum, Erzurum ne demek ya?
Kaç kaç?
iki bir.
iki bir. Sence prenses?
Beşiktaş.
Ama Beş, hayır be Beşiktaş. Biz Erzurumluyuz ya.
Beşiktaşlıyım.
Biz Erzurumluyuz. Hayır sen Beşiktaşlı mısın, Erzurumluyuz? Hayır hayır Erzurum, Erzurum.
Anlaşamadınız.
iki bir. Anlaşacağız inşallah. Onu eve eve gidelim, evde anlaşırız artık.
Erzurum yener.
Erzurum.
O zaman berabere kalsınlar.
Evet, yok yok.
Erzurum alacak. Tamam. Erzurum alacak.
Vallahi hiç bilemem. İnşallah Erzurum kazanır.
İstanbul'da inşallah Erzurum kazanır. Yani berabere de kalsa bizim için daha iyi.
Vallahi bana göre Er, Beşiktaş kazanır. Erzurum zayıf ona karşı. Şimdi doğru, doğruyu konuşacaksan. Yani temenni ederim benim memleketim kazansın. Ama mümkün değil.
Erzurum Beşiktaş değil mi?
İstanbul'da oynayacaklar. Beşiktaş Erzurum.
ha, Ya vallahi biraz zor ya. Erzurum biraz zor kazanır ama.
Evet.
Bence Beşiktaş'ın olur.
Tabii ki Erzurum, bir Erzurumlu olarak aynı zamanda Beşiktaş e, taraftarıyım da tabii ki benim gönlüm Erzurum'dan yani.
Beşiktaş biraz daha tecrübeli ama ben Erzurum'u istiyorum kazanmasını.
Evet.
Ee, inşallah,
kaç kaç olur sence?
Bence iki bir olur.
iki bir Erzurum alır.
Evet.
Evet, teşekkür ederim. Sizce?
Aynen.
Erzurum mu kazanır?
Evet, Erzurum kazanır.
Benim gönlüm Erzurum'dan yana. Erzurumspor'un kazanmasını istiyorum. İnşallah da kazanır. Öyle temennide bulunuyorum. Ee, Beşiktaş da tabii küçümsenmeyecek üç büyük takımdan biri Türkiye'nin. Kuvvetli bir rakip. Ee, İnşallah Erzurumspor kazanır.
Valla bizi Erzurum kazanır. bir sıfır Erzurumspor kazanır.
İstanbul'da oynar.
Evet. Akıllı oynarsa bir sıfır Erzurum kazanır. Ama akıllı oynamasa beşte yeriz, altıda yeriz. Forvet olmayan bir takım ne olur? Defansta hata yapan bir takım ne olur? Ama doğru bir şeyler yaparlarsa, istedikleri gibi, istedikleri gibi oyunu sahaya yansıtırlarsa bir sıfır bizim olur.
Yani inşallah Erzurumspor kazanır. Tabii dört büyüklerden de Beşiktaşlıyım ama gönül ister ki Erzurumspor kazansın. İnşallah kazanacağız ama.
İnşallah.
Yeni transferlerimizle, yeni golcümüzle alacağız maçı.
Skor tahmin
İnanıyoruz yani. Yani Beşiktaş buradan iki bir ile gitti ama biz orada üç bir alacağız maçı.
Yani takımımızı tutmak tabii ki bizim görevimiz ama e, berabere kalır diye düşünüyorum ben.
İnşallah Erzurum kazanır.
Tahmin?
Tahmin olarak gene Erzurum kazansın abi.
Skor olarak?
Skor olarak iki sıfır bize yeter, ne var?
Abi e, büyük ihtimalle bir bir berabere biter ya da. Büyük ihtimalle. Ya da Beşiktaş alır. iki bir maç biter böyle.
Tabii ki Beşiktaş abi.
Beşiktaş.
Bir Erzurumluyum ama Beşiktaş tutuyorum yani.
Erzurumluyum, Beşiktaş.
Evet.
Bir tane de ben bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi Beşiktaş'ın evinde oynayacak değil mi? Ben de Erzurumspor'u tutarım. Yalnız Beşiktaş'ın evinde o maç alması yani çok zor. Yani berabere bitirirse galibiyet kadar e, bir mutluluk söz konusu olacak. O yüzden inşallah berabere, yani bir puan orada bizim çok önemli.
Şimdi ben Fenerbahçeliyim. Gönlümün Erzurum kazanmasından yana. Çünkü bu şehirde yaşıyoruz. Bu şehrin takımını desteklemeliyiz. Erzurum gönüllerin şampiyonudur. İnşallah kazanır.
Tabii ki de Erzurumspor kazanacak.
Tabii ki Erzurumspor.
Kaç kaç biter?
Kaç kaç biter? Bence iki bir biter.
Erzurum alır.
Evet.
iki bir Erzurum alır.
<laughs> Allah bilir, ben nereden biliyor? <laughs> Allah bilir.
Allah
Allah bilir. Allah yardımcısı olsun Erzurumspor'un.
Gönlümüz Erzurumspor'umuzun kazanmasından yana. İnşallah kazanırız. Tabii rakipler ne kadar da büyük olsa da yine de bizde bir güç var. Erzurum'umuzun, Erzurum hemşerilerimizin bize bir desteği var. İnşallah o destekleri görerek futbolcularımız daha çok çabayla, daha çok azimle yeneceklerini temenni ediyoruz. İnşallah yenecekler. Yeneceğiz inşallah.
Erzurum kazanır abi.
Vallahi inşallah biz kazanırız ama tabii yine Beşiktaş favori gözüküyor. İnşallah bir sürpriz yaparız. Erzurumspor'un deplasmanda hiç galibiyeti yok. Belki ilk galibiyetini de alabilir yani.
Tabii gönül ister ki Erzurumspor kazansın ama tabii güce bakarsan Beşiktaş daha güçlü. Ee, önemli olan centimence Türk futbolu kazansın, kazanan Erzurumspor olsun ve centilmenlik kazansın diyelim.
İnşallah bir Erzurumlu olarak Erzurumspor'un puan almasını isterim. Hele ki bu Erzurum'un sahipsiz olduğunu, kimselerin sahipsiz olmadığını, Erzurumlu'nun Erzurum'dan başka dostu yok. Pali atıp tutmasınlar, bıraksınlar fedakar Erzurumlulara, Erzurumsporlulara gerekeni bu millet yapsın. Bir de Acun'dan mail bağlırlar, ondan transfer yap bıraksın onlardan. Bir de iş adamları geliyorlar. Aha yüzlerce binlerce dolarından geliyor. Eroin'den geliyoruz. Erzurum sahipsiz değil. Erzurum'un sahibi bizi. Spor. Hani neredeler o atıp tutan iş adamları? Hani nerede Erzurum'u savunanlar? Bıraksınlar Erzurum'u. Neden Erzurum sahipsiz? Bu kış kıyamet millet iş soğukta ayazda. Yine Erzurum için, Erzurumspor taraftarı fedakar insanlara bıraksınlar. Oynamasınlar Erzurum'dan Erzurumspor'un üstüne. Erzurumspor kümeye dedirttirecekler, bir millet oluyor sahada. Böyle ruh olsa, şuur olsa dernekler, iş adamları bu Erzurumspor için bir gece bile yapmıyorlar. Lafa da geldiler mi olan Erzurumluların da önünü kesiyorlar. Böyle Erzurumluk yok. Onlar ne Erzurumludur ne de dadaş olamayan insanlar.